Arkadaşlar XGamerzist hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle çekiliş yapıyoruz. Çekiliş yapacağız. Ee, Noble Family Craft Minecraft serverımızda. Daha önce yüz abone olmuşken demiştim çekiliş yapılacak diye. Server açılınca dedim ama. Açıldıktan sonra daha doğrusu. İşte iki üç gün oldu şu an. Ee, online'ımız da var maşallah. Şu an dokuz online'dayız. Ee, yani güzel sohbetlerimiz ka-, öyle kaliteli güzel, e, zaman geçiriyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Videonun altına sayfanın Facebook sayfasının linkini koyacağım. Orayı beğenerek, e, I P'yi öğrenip gelebilirsiniz. Serverımız saat on üç ile yirmi bir otuz arası her gün açık. E, şimdi onun haricinde çekiliş ne? Evet, V I P çekiliş yapacağız. Şimdi V I P normalde diğer serverlarda paralı olur. Yalnız ben burada yeni başladık server'a. Böyle, e, arkadaşlarımız da iyi insanlar. Bunlara, e, paralı vermek istemiyorum bunu. Yani böyle bir kazanç şu an için istemiyorum. Ve, e, hem de herkes katılabilsin istediğimden bir çekiliş yapıyoruz. Şimdi çekilişteki ödüller ne? Birinci olana, e, ödülü geçelim de önce. Birinci olan arkadaşa vereceğiz. E, kazanan o olacak. Onun haricinde, e, ne diyecektim ya? Cuma günü çekiliş açıklanacak. Cuma gününe kadar, yani Perşembe, e, günü saat sıfır sıfıra yirmi dörde kadar abo-, e, abone diyorum ya, katılabilirsiniz çekilişe. Ama Cuma günü sabahında artık bitecek çekilişe katılım ve Cuma günü açıklama, yani böyle, e, kazananı videosu gelecek. Kim olduğunu açıklayacağız. Ee, onun haricinde neler veriyoruz kazanan arkadaşa çekilişi? on tane Golden Apple veriyoruz arkadaşlar. on tane altın elma ki can dolduruyor biliyorsunuz. Büyük avantajınız olacak P V P'lerde. Ee, onun haricinde bir tane Diamond kılıç vereceğiz. iki tane büyü kitabı veriyoruz. Büyü kitabı da sizin istediğiniz olacak. Yani atıyorum savurma istiyorsun, savurma vereceğiz. İşte atıyorum, e, hasar istiyorsun, hasar vereceğiz. Bu tarz ya-, şeyler yani. Siz istediğiniz büyü kitabını vereceğiz ama iki tane. E, bir tane de Iron Set vereceğiz. Büyülü bir Iron Set olacak. E, Iron Set'in büyülerini biz basacağız. Onu söyleyeyim önceden. Bunun yanında beş bin de oyun parası vereceğiz. Arkadaşlar beş bin oyun parası, e, kazanacak e, arkadaş. Kazanan arkadaş bizden. E, evet. E, onun haricinde yapmanız gereken şartlar neler? Onları bir söyleyelim. E, katılım için yapmanız gereken şartlar.
Beğeneceksiniz, abone olacaksınız, ee, yorum atacaksınız. Yorumda da şöyle yapacaksınız. Videoyu, bu videoyu beğeneceksiniz bu arada. Yorum atacaksınız. Ee, abone olacaksınız. Ay, YouTube'dan abone olacaksınız XGamerzist'ta. Yorum atacaksınız. Yorumda da katılıyorum yazacaksınız ve Skype adınız bulunacak arkadaşlar. Ben sizi ekleyeceğim eğer kazandıysanız Skype adınız. Oradan sizle iletişime geçeceğiz. Ee, ondan sonra şöyle arkadaşları bir göstereyim serverdakileri. Ee, üç tane şu an kurucu on-, online'ız. Ee, onun haricinde yedi, e, yok yedi değil altı kişi var. Hemen e, nicklerini söylemek istiyorum. Az önce ben çekmiştim bu videoyu da yanlışlıkla sildim. Kusura bakmasınlar, onları göstermiştim o videoda. Yanlışlıkla elim yani i-, iki tane öğe seçtim salak gibi, gittim onları sildim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, sizleri yani gösterecektim yoksa. Neyse, diğer videolara artık inşallah. Ee, şimdi Rider dört yüz kırk beş diye bir arkadaşımız var online. Binkov, X X Ata, A, Atta pardon. Ee, Kirat, e, Senior, e, kurucu arkadaş var. Ben varım. E, General Ray bir A iki A var. M S Silly Fox diye arkadaşlarımız açık şu an. Onlara da dediğim gibi kusura bakmasınlar. Az önce yanlışlıkla videoyu sildim, o videoyu. Ee, ondan tekrar çekiyorum ve sizi gösteremedim, kusura bakmayın ama böyle altlarınızı göstermiş olduk en azından. Dediğim gibi bir daha şu şartları söyleyeyim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için şartlar. Öncelikle Cuma gününe kadar katılabiliyorsunuz. Bu videoyu beğeneceksiniz. YouTube'da XGamerzist'e abone olacaksınız. Yorum olarak da katılıyorum. Skype adınız bulunacak yorumda. Bir de bu videoyu paylaşacaksınız. Facebook'ta, eee, herkese açık bir şekilde bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Şartlar bunlar. Şartlar tamamen bunlar. Cuma günü, e, çekilişi videoda yapacağım. E, birinci olan arkadaşa da on tane Golden Apple, bir tane Diamond Kılıç, iki tane istediği büyü kitabı, bir tane büyülü Iron Set, beş binde oyun parası veriyoruz. Gerçekten böyle bir hizmet sağlıyoruz sizlere. Şimdi videonun ikinci kısmına geçelim. Alımları konuşacağız serverda. E, alımlar öncelikle şimdilik admin e, alımı yapmayacağız arkadaşlar. Admin alımı yapılacak da yani biraz server gelişir, çok fazla online olur. Yani bize yardımcı olması için bir arkadaş alırız. Ancak şu an yok. Ee, onu söyleyelim öncelikle. Bu yıldır rehber ve reklamcı alımı yapacağız. Ha, bu yıldırı da şimdi değil nene. Bu yıldır için ben ev yarışması düzenleyeceğim. Kazanan arkadaş, kazanan ilk üç arkadaşım da evini videoya alacağım.
İşte, ee, ondan sonra o ev yarışmasını kazanan arkadaşlar builder olacak. Ama o daha şimdi değil. Ee, onun için katılmayın. Onu söyleyeyim. Rehber ve reklamcı alacağız arkadaşlar alım olarak. Şimdi, ee, şartları söyleyelim. Beğeneceksiniz bu videoyu. Yine GamerzIce'da abone olacaksınız. Ee, ve Noble Family Craft'ın arkadaşlar Facebook'ta arama motoruna yazarsanız direkt sayfası gelir. Onu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Ee, oraya beğenip mesaj atıyorsunuz. Ee, yaşınızı, rehber mi reklamcı mı olmak istediğinizi yazıyorsunuz. Ve daha önceki serverda rehber veya reklamcı oldunuz mu? Olduysanız hangi server ismini verirseniz, e, ve işte şeyini, I P'sini seviniriz. Ee, dediğim gibi bir daha söyleyeyim şu şartları, e, ve şeyi. Alım olarak rehber ve reklamcı alımı yapacağız. Şartlar: bu videoyu beğenecek arkadaşlar. Abone olacaklar GamerzIce'da. Noble Family Craft sayfasını Facebook'ta beğenip mesaj atacaklar. Mesajda da yaşları ve rehber mi reklamcı mı olmak istedikleri ve önceki serverlardan daha önce yaptılarsa böyle bir iş, ee, küçük bir referans verecekler. Ee, ve onun serverlarında I P'lerini verirlerse memnun oluruz. Ee, evet, duyurularla böyle bitireceğim videoyu arkadaşlar. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, o arkadaşlara da kusura bakmayın diyorum buradan. Ee, az önce gösteremedim sizlere. Gerçekten ben de çok üzüldüm. Yanlışlıkla elim değdi. Elimin taben tövbe estağfurullah. Neyse. E, camide namaz kılıyorlardı, onu gösterecektim. Neyse, bir sonraki videolara artık inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.